Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Nihat Ege. Arkadaşlar bugün TikTok videosu izleyeceğiz. Bir de Lortenzel'den <clears throat> videolar izleyeceğiz arkadaşlar. Brawl Stars'ta görünmeyen 10 şeyi izleyeceğiz arkadaşlar. İsterseniz videomuza geçelim. Hemen TikTok sesini de açalım.
Yatarız da mapusa.
Tüm mapus damlarına öğüt veren çok oldu.
Ich, ni, san, kaisu.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Ladies and gentlemen, are you ready? 1, 2, 3, 4.
Слышь, ты че такая дерзкая, а?
Arkadaşlar tekrardan söylüyorum, like atıp abone olmayı unutmayın. 1000 abonede PlayStation 4 çekilişimiz var.
Never let you go again.
Arkadaşlar pek bir şey söyleyeceğim, yani bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bunun bir önceki bence güzel olmamıştı. Çünkü tam zamanlamayı oturtturamamışlar. Devam edelim. Of. Arkadaşlar efsane oynuyor. Oh.
Saçım şekil. Önümden çekil. Saçım şekil. Önümden çekil ulan!
<laughs> Arkadaşlar çok komik. Pilimiz az.
Korkuyor musun?
Hayır.
Ama korkman lazım.
Neden? Yanımda sen varsın.
Oo. Vay canına. <laughs> Arkadaşlar Azat'la bunun kanalını da açıklamada vereceğim. Like atıp abone olmayı unutmayın ona da. Tabi ona da like atıp abone olursanız Arkadaşlar tekrar söyleyeyim. 1000 abonede PlayStation çekilişi yapacağım. Kanalıma abone olursanız. Yemin ediyorum arkadaşlar. Uf. Arkadaşlar pro adam. Arkadaşlar böyle oyuncular çok yani iyi oynuyorlar. Prolar.
Kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım.
Halkımız hem koronayla mücadele ediyor, hem evde kalıyor, hem de oruç tutuyor. Ne güzel bir halk. Bu niye evde değil?
Mutluluğun resmini çizemem. Ama bana dersen ki acı, onun heykelini dikerim.
Of. Bütün dağları deler. Vay be. Oo. Hiç tahmin etmedim arkadaşlar. Kısalım. Evet arkadaşlar, like'ınızı alırım. Ben şimdi Lord Enzel'e geçip geliyorum hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Başlayalım isterseniz videomuza. Bakalım %999 bilmediğiniz 10 şey.
Sesine hoş geldiniz. Yeni bir detay videosuyla karşınızdayım. Bugün fark etmediğiniz 10 detaya bakacağız. Arkadaşlar kanalım 500 bin abone olmak üzere 13 bin abone eksiğimiz var. Yani bu videoyu izleyip abone olmadıysan bence abone ol, bana destek olabilirsin. Yani 2 saniyeni almaz.
Arkadaşlar bana da abone olursanız sevinirim.
Ben de 500 bin abone olmak istiyorum ya. Bu detay videosu için 50 bin like bekliyorum arkadaşlar. Yani like sayısı ne kadar yüksek gelirse yeni detay videosu o kadar çabuk geliyor arkadaşlar. Ve siz inanılmaz derecede like atıyorsunuz videolara. Bu arada hala Instagram hesabımı takip etmediysen açıklama kısmındaki linkten takip edebilirsin. Aynı zamanda yorumlarda yazacağım Instagram hesabımı. Bugün fark etmediğiniz 10 detaya bakacağız. Bütün detayları sizlerin yorumlarından seçtim. Ve bir detay var ki inanılmaz bir detay. Arkadaşlar bu detay bana Görkem Kartal tarafından gönderildi Discord üzerinden. Discord sunucuma gelmediyseniz hemen aşağıdan gelebilirsiniz. Onun attığı fotoğrafa göre fotoğrafta bir tane kayıt cihazı var ve altında Spike'ın halısı var gördüğünüz gibi. Aynı zamanda orada bir tane Brawl Stars tacı var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki son güncellemede bütün haritalara Brawl Stars tacı, Brawl Stars yıldızı eklendi. Ve bu yıldızın da ne olduğunu kimse bilmiyor arkadaşlar. Ve bu kayıt cihazı acaba yeni gelecek bir karakterin kayıt cihazı mı yoksa bambaşka bir şey mi diye araştırdım ben. Ve bir detayın içinden farklı bir detay daha buldum. Bu detayı bulmamda bana Eymen Ak çok yardımcı oldu. Arkadaşlar şimdiki detay inanılmaz Bir detay. Dostluk maçı oluşturmanız gerekiyor bunu görmek için. Dostluk maçından boş alan yeni gelen haritayı seçmeniz gerekiyor. Yeni gelen haritada inanılmaz bir şey var. Şimdi yeni gelen haritayı açtım ve yeni gelen haritanın sol tarafında arkadaşlar yanıp sönen bir tane kırmızı ışık var gördüğünüz üzere. Şimdi o ışığın yanına gidelim ve ben size detayı göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yanıp sönen bir tane kırmızı ışık var. Şu an ışık yanmıyor ve birazdan ışık yanıp sönecek. Gördüğünüz gibi ışık yanıp sönüyor arkadaşlar. Orada bize bir tane mesaj vermeye çalışıyor. Peki bu mesaj ne? Abi dikkatli bakarsanız bu mesaj hala yeni ve ben internette bu mesajın ne olduğunu araştırdım. Arkadaşlar bu mesaj Morse alfabesinde kullanılan bir mesajmış. 1870'lerde bulunmuş bu alfabe ve oyun bize gizli bir mesaj vermeye çalışıyor oradaki ışıklarla. Şimdi size internette bulduğum bu videoyu izleteceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane internetten bir arkadaş bu mesajın ne olduğunu çözmüş ve bu mesaja ne yazdığını biliyor. Şu an ışığın yanıp sönme hızına göre oradaki hangi harfin verildiğini söyleyecek bize. 1, 2, 3. 3 kez yandı, bir tanesi uzun yandı arkadaşlar fark ettiğiniz gibi. Bir tane hızlı yandı, iki kez uzun yandı. Bu W harfine geliyor.
Evet
Arkadaşlar şimdi ise bir kez uzun yandı, bir kez kısa yandı ve bir kez daha uzun yandı. Bu da R harfine denk
Arkadaşlar ben de bunları ilk defa görüyorum. Yani ilk defa izlediğim bir şey. İlk defa görüyorum. Şaşırdım yani. Devam edelim.
geliyor. Arkadaşlar bir kez uzun yandı, üç kez kısa yandı. Bu da B harfine denk geliyormuş. Ve şimdi bir kez daha dikkat edin arkadaşlar. Uzun uzun yandı, kısa kısa yandı. Karışık bir harf yandı orada ve bu da R harfine denk geliyor. Bir tek kısa, bir tane uzun, bir tane daha kısa yandı. Ve şimdi L harfini gösterdi bize. Bir tek kısa, bir tek uzun, bir tane daha kısa, bir tane daha kısa yandı. İnternetteki yorumlara göre orada War Brawl yazıyor arkadaşlar. Yani War Brawl savaşan savaşlar anlamına gelen değişik bir söz. Yani Morse alfabesinden Supercell bize bir mesaj vermeye çalışıyor burada gördüğünüz gibi. Ve ben bunun hala ne olduğunu çözemedim arkadaşlar. Sizce bu ne anlama geliyor? Yorumlarda belirtin. Karışık karışık harfler vermiş bize. Bu harfin anlamının hala ne anlama geldiğini ben bilmiyorum. Ayrıca bu dede için bu videoya 50 bin like bekliyorum arkadaşlar. Bu bilgiyi hiçbir yerde bulamazsınız. Şu ana kadar tek çeken benim. Ki zaten başka YouTuber'lar detay videosu çekmiyor. Şimdi diğer detaya geçelim. Bu detay şans burada, uğur buradan gelmiş. Birinci detay Gale'nin silahında ve arkasında Mr. P'nin gözleri var demiş. Şimdi arkadaşlar yeni gelen savaşçı, kromatik savaşçı Gale'e bakıyoruz ve Gale'in silahında arkadaşlar gördüğünüz gibi Mr. P'nin gözleri, kaşları değişik bir şekli var. Siz bunu Mr. P'ye benzetmeyebilirsiniz. Fakat arkadaşlar bu Mr. P'nin kaşları. Aynı zamanda bu Gale'in arkadaşlar şapkasında da var. Şimdi Mr. P'ye bakalım. Arkadaşlar Mr. P'nin kendi kostümüne bakarsanız Mr. P'nin kaşlarına dikkat edin. Ve şimdi Gale'in silahına bakın. Onu da sağ tarafa koydum. İkisinin de kaşları aynı şekilde gözüküyor. Peki bunun anlamı ne anlama geldiğini bilmiyorum. Çünkü arkadaşlar Mr. P Gale'i çalışan olarak tutmuş biliyorsunuz. Mr. P Gale'i oteline çalışan olarak çalıştırıyor. Yani kaşının olması bence normal bir şey. Şimdi şans burada, Uğur Burada'nın gönderdiği ikinci detaya bakalım. Detay Mr. P'nin yüzünde pembe bir şeyler var. Pembe bir şeyler Gale'in şapkasında da var. Artı bileğin görsün demiş. Şimdi arkadaşlar buna bakalım. İlk öncelikle Mr. P'nin kendi kostümünde arkadaşlar yanaklarda pembe pembe yuvarlaklar görüyorsunuz. Bu pembe yuvarlakların aynısı Gale'da da var. Aynı renkte, aynı dokuda arkadaşlar. Hiçbir fark yok. Gördüğünüz gibi şu an Gale'in şapkasında Gale şapkasını taktı.
Ve Gale'in şapkasındaki pembe yuvarlakları görebilirsiniz. Bunun aynısı Mr. P'de de var. Yani bunun tamamen mantığı Gale'ın Mr. P'nin çalışan olması arkadaşlar. Başka bir mantığı yok ama çok güzel bir detay yapmışlar. İkisinin arasındaki bağlantıyı çok güzel bir şekilde Supercell bize yansıtmış. Bunun gibi detayınız varsa yorumlarda bana belirtebilirsiniz. Şimdi diğer detaya geçelim. Bu detay Gul Eti'den gelmiş. Detay normal Bea'nin fermuar ucu bal peteği şeklinde ama Uğur Böceği Bea'nin fermuar ucu Uğur Böceği kanadı şeklinde demiş. Şimdi buna bakalım. Arkadaşlar Bea'nin oyuna sadece bir tane kostümü var biliyorsunuz.
Arkadaşlar hiçbir şey anlamadım.
Arkadaşlar Bea'nin kendi kostümüne bakalım. Bea'nin fermuarına dikkat edin. Orada bal peteği şeklinde bir işaret var. Peki bu Uğur Böceği B'de hangi şekilde dönüyor, buna bakalım. Arkadaşlar karşınızda Uğur Böceği B var. Buradaki fermuar işareti ise Uğur Böceği'nin kanadına benziyor. Yani çok güzel bir şekilde kostümün farklarını bize yansıtmışlar. Çok küçük bir detay ama cidden bize çok güzel yansıtmışlar bunu. Şimdi diğer detaya geçelim. Bu detay Baran Örnek'ten gelmiş. Detay abi Daryl'ın arkasındaki hançer siyahtı mor oldu demiş. Arkadaşlar Daryl'ın kendi kostümünde bir remodel daha geldi. Şu an Daryl'a bakıyorsunuz ve Daryl'ın arkasını çevirdiğinizde arkasındaki hançerin mor olduğunu görebilirsiniz. Fakat bu hançer önceden mor değildi. Arkadaşlar sağ tarafta Daryl'ın eski hançerinin fotoğrafı var. Orada Daryl'ın eski hançeri siyahtı. Fakat Supercell bu güncelleme Daryl'ın hançerinin şeklini değiştirmiş ve Crow'un hançerinin şeklini değiştirmiş olmuş aslında. Yani yakın tarihte Crow'a bir arkadaşlar remodel gelebilir. Çünkü Daryl'ın arkasında animasyona göre Crow'un hançeri var arkadaşlar. Hançerin rengi mora döndüğüne göre Crow'un da rengi mora dönebilir. Şimdi diğer detaya geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi son güncellemede elmaslar artık kutulardan çıkmıyor. Elmasları alabilmek için sadece Brawl Pass'ten ilerlemeniz lazım. Ve bu sizi birazcık kısıtlıyor arkadaşlar. Normalde kutu açarsanız daha fazla elmas kazanabilirdiniz bir ayda. Fakat Supercell Brawl Pass getirerek sizin elmas kazanmanızı kısıtladı. Fakat unuttuğu bir şey var. Elmasların olduğu yere gelirseniz ve elmaslara tıklarsanız elmasların hala savaş kutularından bulabilir veya para karşılığı satın alabilirsin diyor. Yani hala bize elmasların savaş kutularından çıkacağını gösteriyor. Fakat son güncellemede artık elmaslar savaş kutularından çıkmıyor. Yani Supercell buradaki yazıyı değiştirmeyi unutmuş arkadaşlar. Şimdi diğer detaya geçelim. Bu detay Özcan Toykar'dan gelmiş. Detay abi örümcek ağı haritasında rakibin orada muhafızlar ve bir yol var demiş. Şimdi dostluk maçı kuracağım ve dostluk maçında oyuna son eklenen haritayı açacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar hiçbirini bilmiyordum.
Elmas kapmaca boş alan açıyorum ve oyuna giriyorum. Kendi doğduğumuz yerde değil, rakibin doğduğu yerde arkadaşlar çok güzel bir detay varmış. Rakibin doğduğu yere doğru gidiyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu an rakibin olduğu yerde ve rakibin olduğu yerdeki muhafızları görebilirsiniz. Bu muhafızlar neyi koruyor bilmiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi muhafızların burada bir şey koruduğunu görebilirsiniz. Acaba muhafızlar neyi koruyor bilmiyorum. Bu muhafızlar büyük ihtimalle Rico'nun yeni eklenecek kostümü olabilir. Ayrıca buradaki muhafızlar robot işgalindeki uzaktan ateş eden robotlara da benziyor arkadaşlar. Benim merak ettiğim şey şu: Rico'nun yeni kostümü gelince Rico ile beraber oyuna girersek oradaki muhafızlar kaybolur mu? Bunu ayrı bir videoda deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi diğer detaya geçelim. Bu detay Brawl Pro'sundan gelmiş. Detay abi Sprout'un dışında bütün yıldız güçleri küçük harflerle yazılıyor demiş. Şimdi buna bakalım. Savaşlara giriyorum ve rastgele bir tane savaşçının yıldız gücünü atacağım arkadaşlar. İlk önce Bull'a bakalım. Bull'un yıldız gücü küçük harflerle yazılmış gördüğünüz gibi. Şimdi ise farklı bir karakter açalım. Shelly'nin yıldız gücüne bakalım. Shelly'nin yıldız gücü de küçük harflerle yazılmış. Şimdi farklı bir savaş açayım. Nita'ya da bakalım. Nita'nın yıldız gücü de küçük harflerle yazılmış. Fakat arkadaşlar Sprout'un yıldız gücünün ikisi de büyük harflerle yazılmış. Gördüğünüz gibi bitki işgalinin hepsi büyük harflerle yazılmış. Foto sahnesinin hepsi büyük harflerle yazılmış. Bence Supercell burada bir yazım yanlış yapmış ve heyecandan hepsini büyük harflerle yazmış arkadaşlar. Yakın zamanda bunu düzeltirler arkadaşlar büyük ihtimalle ve küçük harflerle yazmaya yeniden devam edebilirler. Bunun gibi detayınız varsa lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar. Arkadaşlar bolluk ve kıtlık haritası var ve ben Leon'la oynayacağım. Leon'la oynarken ben cidden çok deliriyorum. Geçen bir tane takım arkadaşı geldi. Takım arkadaşlarım saklanıyor ve ben burada Kendimi sinirden köpürüyorum. Çok ciddi söyleyeyim. Yani benim saklanan takım arkadaşlarını çok çektim arkadaşlar. Saklanan takım arkadaşlarından nefret ediyorum. Bu takım arkadaşlar Ruslar da kötü oynuyor bu oyunu genelde. Süper Igor Pro diyor ve isminde Süper Igor Pro yazıyor. Gene abidik gubidik bir oyuncu geldi yanımıza ya. Allah'ın eziği. Ruslar iğrenç oynuyor bu haritayı ya. Ruslarla oynamayı sevmiyorum arkadaşlar. Şu an burada bir tane bul var sanırım. Onu bir... Ah tamam, aldı bizim takım arkadaşı. Bak Allah'ın Rus'u ya. Abi nefret ediyorum Ruslardan ya. Ya takım oyununda nefret ediyorum arkadaşlar. Yoksa bir tane ırktan nefret ettiğimden değil. Takım oyununda Ruslar cidden çok kötü oynuyor bu oyun. Eyvah. Eyvah, tamam kaçtık. Kaçtık, süper. <laughs> Adama bak, adam kaçamıyor bile abi. 8 bitin kaçmaması cidden çok kötü oluyor. 10 enerjili olduk. O ne, tara mı? Şunu ben bir kırayım arkadaşlar, bir sağlık toplayalım. 11 enerjili olduk. Yani bunlar bence bizden uzak durmalı. Ben bir görünmez olayım mı şu an? Ben bir görünmez olayım arkadaşlar. Şu an Nita'yı darlayacağım. Tamam, Nita'yı aldık mı? Aldım mı Nita'yı? Aldım. Şu an tamı tamına 14 enerjiliyiz. Manyak oynadık ya. Rus güzel oynamış arkadaşlar. Rus'un şu an bir ırkçılık yaptım. Bir önyargılı davrandım Rus ama özür dilerim sevgili Rus. Şunları bir darlayalım oradan. Onlar bir gitsin. Ultime'nin yeniden dolmak üzere. 14 enerji olup şu robota girmemiz lazım artık. Robot kaçma. Robot kaçma. Robotu sal bana. Salar mısınız robotu bana? They see me rolling. Tamam, robotu bize saldırlar. Güzel. Aldık bunu. 17 enerjili olduk abi. Şu an kimse beni öldüremez. Yok, şuradaki 8 bit hariç kimse beni öldüremez. Evet, 19 enerjili olduk. Şuradaki robotu da girmemiz lazım. Gel bakalım Süper Igor Pro. Şunu da alalım hemen. Abi takım arkadaşı güzel ya. Takım arkadaşının çok hakkını yemiş olabilirim. 22 enerji olduk. Abi çok iyi değil mi? Oyunun kaderini biz belirleyeceğiz bildiğiniz. Diğer robot nerede? Şu robotu da gireceğim. Şu robotu da alalım hemen. Of abi, mükemmel kesiyoruz robotu. Ya bunlar bize bulaşmasın bence. Biz 25 enerji olduk ya. Ya benim şuradaki 8 bit aradan çıkartmam lazım. 8 bit alacağım sadece.
Arkadaşlar efsane oynuyor.
Başka kimseye dokunmayacağım. Sadece 8 bit alacağım ve döneceğim şehrime.
Ben de normalde Rusları sevmiyorum.
Onu alma, onu alma, onu alma. Alma kardeşim onu.
Bazen yeniliyorum ama çok sık yenmişliğim var.
Alma onu bak, öldürme. Ya 27 enerji olduk. Güzel. Şuradaki Barley'i de almam gerekiyor şu an. Barley'e gidelim. Aldım mı onu? Aldım mı onu? Tamam, Barley'i de aldık. 28 enerji olduk. Bence robot kesmeliyiz. Gitme kanka. Gel robot keselim gel. Gitme gitme gel robot keselim oğlum gel işte. Yani yazıklar olsun Süper Igor Pro. Şurada bir enerji rekoru kırmaya çalışıyorum. Sen gidiyorsun adamı kesiyorsun. Şimdi usta benden bir kez daha oynamak istedi. Çünkü biraz önceki maçta bir sıkıştık arkadaşlar. Orada bir şeyler oldu ve usta direkt kutu kırmak yerine yanına ben geldim. Bak bana Lord Enzel diye kendini göstermeye çalıştı. Fakat kutu kırmalıydı biraz önce. Kanka vallahi ben oğlum, vallahi ben işte birazdan maç sonu savaş gününden bakarsın. Ben geldim artık, heyecana gerek yok usta. Şimdi ortadaki kutuları alabilir miyiz? Ortadaki kutuları ben şöyle bir gireyim. Şurada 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 şurada. Tamam geldik. Usta ne yapıyorsun? Usta ne yapıyorsun? Uf usta ne yapıyorsun usta? Usta neler yapıyorsun? Helal olsun usta, iyi dağıttı ortalığı yalnız. Helal olsun usta sana. Şuradaki 8 bit alayım. Ben bu arada Leon'u oynayamıyorum arkadaşlar, fark ettiğiniz üzere.
Arkadaşlar ustayı da biliyorsunuzdur.
Cidden birazcık Leon oynamam kötü. Şuradaki hemen robot aradan çıkartabiliriz. İkimiz de uzak mesafeci ve inanılmaz derecede hasar vuruyoruz gördüğünüz gibi. Abi robotun canı kalmadı ki. Yani bu 8 bit daha ne yapsın bize? Tamam. 8 bit geldi. 8 bit yazıklar olsun. 8 bit demişim Mr. P. Ya gider misin Mr. P? Eyvah, Emz beni öldürdü ya. Büyük sıkıntılardayız. Usta robot da sana kilitlendi. Özür dilerim kanka ya. Vallahi orada şu Emz çok büyük darlıyor ya. Emz'e yazıklar olsun. Emz yukarıya doğru kaçıyor büyük ihtimalle. Yok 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 yok. Ölme. Ölme yeterli. Ölmemen yeterli benim için. Lütfen 2 saniye daha dayan. Ben geleceğim şimdi. Ben geleceğim. Tamam ben geldim.
Abi ya. Yani birinci olamadık fakat arkadaşlar güzel bir maç yaptık. Buradan ustaya teşekkür ediyorum. Şimdi videoyu bitirelim. Arkadaşlar bunun gibi daha fazla Brawl Stars videosu gelsin istiyorsanız.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Yani hepinize bay bay. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsınız. Beni çok sevindirirsiniz. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.